LenoraTarot kanalına hoş geldiniz. Ee, kanalı beğenip abone olup yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet alıyorum ve aklınızdaki kişinin şu anlık e, enerjisi nedir? E, sizinle ilgili hangi duygu ve düşüncelerde, size karşı bir eylemi olacak mı? Bu soruların cevabına bakacağım. Ve yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel dileklerinizle, pozitif yorumlarınızla totem oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağım. İlk olarak aklındaki kişi, aklınızdaki kişinin kendi enerjisine bakacağım. Kendi çevresiyle olan, kendi şu an güncelindeki enerjisine bakıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi neler hissediyor, hangi enerjilerde. Şöyle başlayacağım. Evet, hobiler, iç dökmek, kalbin çağrısı, iyileştirmek ve ilahi zamanlama. Aklınızdaki kişinin güncel enerjisinde daha çok kendi hobileriyle e, ilgilendiği bir e, dönemde şu an. Daha çok bugünlerde hobilerine yoğunlaşmış olabilir. Bunlarla e, vakit geçiriyor olabilir. Biraz kendini bunlarla oyalıyor olabilir. Böyle bir enerji içerisinde. E, İç dökmeye ihtiyacı var. E, Birçok şeyi çünkü içine atmış. İçine attığı için stres, övgü, öfke, kaygı gibi e, duygularını içinde tutuyor. Kimseyle paylaşmıyor. E, dışarı çıkmasına izin vermiyor. Böyle bir e, bunalım sürecinde iç dökmeye çok oldukça da ihtiyacı var. E, kalbin çağrısı, kalbinin e, sesini e, dinlemek istiyor. Yani aklını kurcalayan bir takım sorular varsa bu soruların cevabını kalbinin sesini dinleyerek e, vermek istiyor. Vereceği tercihleri bu doğrultuda yapma kararı almış. İyileştirmek, e, sizi şifacı rolüne hazırlayan zorlu bir inisiyasyon sürecinden geçtiniz. Gücünüzden şüphe etmeyin. Yani bir şeyleri yakıp yıktığı bazı durumlar varsa kendisinin sebep olduğu şeyler özellikle de Bunları e, iyileştirme düşüncesi içinde bunu düşünüyor. Böyle bir enerjide. İlahi zamanlama. Her şeyin ilahi zamanlamaya bağlı olduğuna inanıyor. Her şeyin bir zamanı olduğunu ve e, sabırlı olması gerektiğini düşünüyor. Sabırlı ol, olursa işte ilahi zamanlama geldiğinde her şeyin olması gerektiği gibi olacağına inanıyor böyle bir süreçte. Şimdi sizinle ilgili enerjisine bir bakıyoruz. Kutlama, yıldız, dost görünen, yeni bir şafak ve şımarmak. Sizinle ilgili olan enerjisine baktığımızda kaydettiği aşamayı, yani sizin ilişkinizde kaydetmiş olduğu aşamayı aslında sizinle kutlamak istiyor. Yani e, bunca zamandır birbirimize emek harcadık, emek verdik diye düşünüyor. İlişkinizin uzunluğu çok da hani önemli değil. Sonuç olarak burada bir emek verdik, sevgi verdik, birbirimize zaman ayırdık. Yani bununla ilgili bir e, kutlama düşüncesi var. E, sizi ulaşması gereken bir yıldız gibi görüyor. Sizinle ilgili hayalleri ve umutları, dilekleri var. E, bunların e, gerçekleşmesini istiyor. E, bu konuda da dediğim gibi içine atmış durumda, bu durumu içerlemiş durumda. Size ulaşamıyor olabilir, iletişim belki kuramıyor olabilir, yanınızda olamıyor, uzak oluyor olabilir. Bu konularla ilgili bir üzüntü, kederlenmiş durumda. Siz onun bir umudu, yıldızı, hayallerisiniz. Dost görünen, bu aklınızdaki kişinin kafasını karıştırmaya çalışan etrafında bazı insanlar olabilir, üçüncü kişiler olabilir. Bu kişiler ailesinden olabilir, arkadaşları olabilir, herkes olabilir. Bu kişiler tarafından aklınızdaki kişinin aklı çelinmeye çalışıyor olabilir. Fakat aklınızdaki kişi bunları bir kenara bırakıp kendi kalbinin sesini dinlemesi gerektiğini düşünüyor. Yeni bir şafak. Sizle olan ilişkisinde iyisiyle kötüsüyle, dediğim gibi eğer yakıp yıktığı, kırdığı durumlar varsa bunları iyileştirmek, sizinle yeni bir şafak, yeni bir yolculuk, yeni bir sayfa açma niyetinde.
Evet ve dediğim gibi bir şeyleri de akışa bırakmış durumda aklınızdaki kişi. İlahi zamanlama geldiğinde her şeyin tam da olması gerektiği gibi olacağına inanıyor. O yüzden birazcık kendini işte kaygılarından, streslerinden arındırıp işte ne hoşuna gidiyorsa onlara yönelip ona göre bir istirahat, dinlenme aşamasında. Sizinle, size karşı olan enerjilerinde de bunlar vardı aklınızdaki kişinin. Şimdi e, aklınızdaki kişinin e, duygularına bir bakalım. Ne gibi duygular içerisinde sizinle ilgili duygularla ilgili bakalım. Savaş arabası. Evet. Savaş arabası. Tılsım beşlisi. Kupa altılısı. Kupa dörtlüsü. Değnek şövalyesi. Evet. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygularını düşündüğümüz zaman zorluk, aranızdaki o zorlukları şey yaparak, bunların bu sorunları çözerek, aranızdaki o zorluk yaratan şeyleri çözerek sizinle dediğim gibi bir yol almak istiyor ve bir başarı elde etmek istiyor. Buna odaklanmış durumda. Adeta bu onun bir amacı, hedefi gibi olmuş. Bu şekilde düşünüyor. Yani bu kararlılık var aklınızdaki kişide. Kendini çok oldukça kararlı hissediyor. Ve bu konuda da iddialı. Aynı zamanda sizin kalbinizi kırdıysa, sizi üzdüyse, sizi böyle bir yoksunluk şeyine soktuysa, size güvensizlik yarattığı durumları olduysa bu aklınızdaki kişinin, bunları da birazcık toparlamak istiyor. İçine attığı bazı şeyler vardı. Belki bunları sizinle paylaşmak istiyor. Belki paylaşırsa aranızdaki o güvensizliği de yenebileceğine inanıyor. Sizinle geçirmiş olduğu o eskiye olan özlemi fazlasıyla var. Birlikte geçirdiğiniz güzel anılara odaklanmış durumda. Yani her ne kadar çevresindeki insanlar onu kafasını karıştırmaya çalışsa da aklınızdaki kişi her zaman sizinle o geçirdiği güzel anıları, paylaşımları hatırlıyor ve kalbinin sesini dinliyor. Dıştan gelen seslere, şeylere açık değil, onları umursamıyor. Aynı zamanda aklınızdaki kişi E, sizinle olan ilişkide bazı şeyleri bocaladığının e, farkında. Yani biraz e, ilişkide e, bu düzeni bozduğunun, aranızı bozacak şeyler, hareketlerde bulunduğunun, kırıcı olduğunu farkında. Bunu da sizde bir hayal kırıklığı, kırıklığı yarattığının e, farkında. Sizin bu hayal kırıklığınızı aslında size bir teklif sunarak e, tekrardan e, yenmek istiyor. İyi, aranızı düzeltmek, iyileştirmek istiyor bu yapacağı duygusal teklifle. Ve aklınızdaki kişi sizi özlemiş durumda. Size karşı olan özlemi nedeniyle de bir şeyleri ilahi zamanlamaya bırakıp istirahat aşamasında demiştik. Fakat size olan o tutkusu, sizi özlemesi nedeniyle de bu anlamda bir harekette, bir eylemde de bulunacak olabilir. Aranızdaki bu süreci hızlandırmak için bir girişimde bir şeyler yapacak olabilir. Size karşı olan duyguları bu şekildeydi. Şimdi aklınızdaki kişinin düşüncelerine bakalım. Neler düşünüyor sizinle ilgili? Bakalım. Duygusal anlamda bu şekildeydi. Kalbinde bunlar varmış aklınızdaki kişinin. Şimdi bakalım neler düşünüyor yani. Arayı düzeltmek istiyor demiştik. Peki neler yapacak? Ne gibi şeyler yapmayı planlıyor? Bakalım bunlara. Evet. Ölüm kartı geldi. Tılsım üçlüsü. Kupa yedilisi. Budala kartımız geldi. Ve mahkeme kartımız geldi. Evet. Aklınızdaki kişi odaklanmış, sizi bir hedef olarak görüyor demiştik. Sizinle bir e, kutlama e, moduna girmek istiyor demiştik. E, bununla ilgili de ayrıca kendini biraz motive etmek istiyor sevdiği şeylere yönelerek. Aranızda bir e, yıkım yapmak istiyor. Yani aranızdaki o eskiden olan düzeni yıkıp, bitirip yeni bir sayfa açmak istiyor sizinle. Yeni bir sayfa açma düşüncesi içerisinde sizinle bir anlaşma yapmak istiyor. Sizinle e, tekrardan işte mantık çerçevesinde somut e, bir şeyler e, çerçevesinde sizinle bir anlaşma yapmak istiyor. Sizinle tekrardan o uyumu, işbirliğini yakalamak istiyor.
E, bu nedenle bu sizinle bir iletişim kurma düşüncesi var aklınızdaki kişide. Belki size içini dökmek isteyebilir e, ve içini size dökerse, gerçekten dürüst davranırsa sizinle tekrardan bir işbirliği, uyum içerisine girebileceğinin e, umudunu taşıyor aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişinin kafası karışıyor olabilir demiştik. Etrafında, çevresinde arkadaşları olabilir, ailesi olabilir. Dış etkenler onu çok zorluyor. Dış e, durumların, müdahalelerin etkisinde çok kalıyor. Kafasını karıştırmaya çalışanlar çok oluyor aklınızdaki kişinin. Fakat aklınızdaki kişi demiştik ki aslında kalbinde sizinle yaşamış olduğu anıları, güzel paylaşımları her zaman düşünüyor. Her zaman onun aklında ve yüreğindesiniz yani aklınızdaki kişinin. O yüzden hep kalbinin sesini hani dinlemek istiyor. Ne kadar bu kafa karıştırıcı, etrafta onun dikkatini dağıtıcı, farklı yerlere çevirmeye çalışan durumlar, kişiler olsa da dediğim gibi aklınızdaki kişi kalbinin sesini dinleyecek, öyle görünüyor. Sizinle birazcık uçsuz bucaksız bir yolculuk yapacağına inanıyor. Ee, ve size bir adım attığında bunun aslında e, sonucundan da oldukça emin değil. Yani e, doğru mu yapacak, yanlış mı yapacak, bunu da çok e, aslında umursamıyor burada. Çünkü neden? Çünkü zamanında sizi kırmış, dökmüş, aranızı bozacak e, davranışlarda bulunmuş, sizi hayal kırıklığına uğratmış. Yani bu konuda artık diyor ki ben kontrolü falan bırakmalıyım. Sürekli kontrolcü davranışlara bırakıp bir kenara artık biraz rahat davranmalıyım. Serbest e, davranmalıyım ve ki hani birazcık bir teklif falan da sunup e, kendimi kasmamalıyım. Bir teklif de sunup bu arayı düzeltmek için çaba harcamalıyım. Yeni bir yolculuğa başlamalıyım diyor yani bu ilişkide. Böyle bir düşüncesi var. Ve mahkeme kartı ile birlikte de aklınızdaki kişi e, ilahi zamanlamaya bir şeyleri bırakmış, biraz istirahat ediyor demiştik. Fakat size karşı olan e, tutkuları onu biraz hızlanması ve bir eylemde bulunmasına sürükleyecek demiştik. E, ve mahkeme kartında da yine kendi e, işte zihninde e, ölçüp tartıyor şu an. E, yanlışları, doğruları, o ilişkinizdeki olumlu veya olumsuz durumları, size yaptığı hataları, nerede hatalı olduğunu ve bunları nasıl düzeltmesi gerektiğini, bunların hepsinin bir e, mahkemesini yapıyor, bir aydınlanmasını yaşıyor. Düşüncesi de e, bu şekildeydi aklınızdaki kişinin. E, şimdi aklınızdaki e, kişinin eylemine bakalım. Nasıl bir eylemde bulunacak? E, bunlar düşünceleriydi, planlarıydı. Şimdi bir de eylemine bir bakalım. Nasıl bir eylemde bulunacak sizinle ilgili? Neler yapacak? Evet, kader çarkı geldi.
Ee, Tılsım beşlisi, kupa uşağı, kupa dörtlüsü tekrardan geldi arkadaşlar. İkinci kez kupa dörtlüsü geldi. Ve tılsıması geldi. Evet, nasıl bir eylemde bulunacak bu aklınızdaki kişi dediğimizde, kaderin de yardımıyla dediğim gibi bir takım durumlar artık o eski düzen yıkılıp gidecek yani. Aranızın bu düzelme evresine geçebilmek için kaderin de buna bir yardımı olacak. Bir şans sizi bekliyor. Yeni bir dönem sizi bekliyor. Bu eylemde bulunması için kader, kader de bu işe el atmış durumda. Onun dışında aklınızdaki kişi, tılsım beşlisi de yine tekrardan geldi demiştim. Hani size bir güvensizlik durumu yaşatmış olabilir aklınızdaki kişi. Bazı şeyleri içine atmış, saklamış, gizlemiş olabilir. Size iç dökmek istiyor, anlaşma yapmak istiyor. Kalbinde bunlar var demiştik. Düşüncesinde bunlar var demiştik. Ve aklınızdaki kişinin e, eylemde de yine bu şekilde. Yani diyor ki ben diyor ona güvensizlik yaratacak durumlarda bıraktım. Onu üzdüm, kırdım. Yani artık bu anlamda da e, bir harekete geçmem gerekiyor diyor. Bu üzüp kırdığım, güvensizlik yarattığım durumlarla, konularla ilgili diyor. Evet, onun dışında dediğim gibi kupa uşağı geldi. Bu da yine size karşı bir harekette bulunacağını ve bulunduğu harekette e, sevecen, içten olacağını, aşk dolu bir adımda bulunacağı ve e, saf bir şekilde sizinle iletişim kurmak isteyeceğini e, gösteriyor. Duygusal olarak da buna oldukça aklınızdaki kişinin ihtiyacı var. Kupa dörtlüsü geldi demiştik. Aklınızdaki kişi sizi hayal kırıklığına uğrattığı konularla ilgili bu durumları düzeltmek için size bir teklif sunacak. Sizin belki de bu teklife hani çok da olumlu yanaşmayacağınızı düşünüyor olabilir. Yine de hani çünkü o kadar çok yıkım yaşatmış ki hani teklife hani umursamayacağınızı bile düşünüyor olabilir. Karamsarlığınızın devam edeceğini düşünüyor olabilir ama yine de bir e, teklifte bulunma isteği var aklınızdaki kişinin size. Tılsımasıyla da birlikte demiştik, düşüncelerinde aklınızdaki kişiye bir e, yanlışları, doğruları tartıyor, düşünüyor demiştik. Size yaptığı hataları, yanlışları, ilişkinin iyi veya kötü yanlarını, bunların hepsini değerlendiriyor demiştik. İlahi zamanlamanın da geldiğinde her şeyin olması gerektiği gibi olacağını düşünse de sizi sevdiği için size olan aşkından dolayı hızlı da bir atılım yapmak istiyor. Kalbinden, yüreğinden geçen bunlar demiştik.
Tılsım asıyla da birlikte eylemde gerçekten somut bir başlangıç yapmak istediği size çıkmış oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi size e, bir tavsiye seçelim. Bakalım evrenden size mesaj nedir? Bakalım. Reddedilmek aslında seni koruyacak. Evet, size evrenden tavsiye bu. Reddedilmek aslında seni koruyacak. Yani sizin kalbinizi kırmış dediğim konularla ilgili olabilir bu. Bazı durumlarda size aksi şekillerde davranmış olabilir bu aklınızdaki kişi. Ama dediğim, dediği gibi reddedilmek aslında seni koruyacak diyor. Yani belki de ilahinin bilmediği bir şey vardır bu konuyla da ilgili diyelim. Ve meleklerden size bir kart seçelim. Meleklerden size mesaj nedir? Bakalım. Yolun açık. Merak etme. Yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Hani hedefleriniz bu aklınızdaki kişiyle ilgili olur, kendi hayatınızda bir şeyler olur, beklentileriniz olabilir. Yolunuz açıkmış. Yani hedefinize ulaşacaksınız. Yolunuzda hiçbir engel, pürüz yok. Meleklerden size mesaj da buydu. Bir de aklınızdaki kişiden size bir mesaj çekelim. Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Bakalım ne söylemek isterdi? Evet. Her şey geçiyor. Senin yerin bende hep aynı. Yani her şey hayatımda gelip geçiyor ama sen hiçbir zaman e, gelip geçmiyorsun. Sen her zaman sahibisin, sen her zaman benim aklımda, kalbimde, yüreğimdesin dedi. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.